Merhaba arkadaşlar, Özlem Design YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir model çıkardım arkadaşlar ve yine bu yazmayla geldim. Bir önceki videoda da size bu yazmayla model anlatmıştım. Ve bu yeni çıkardığım modeli de yine bu yazma ve bu iplerle anlatacağım arkadaşlar. Bir fıstık oyası modeli çıkardım. Çok güzel oldu bence. Hemen size ip numaralarını vermekle başlıyorum arkadaşlar. Yazmamın renginde kendi zemin rengini kullandım. Yazmanın zemin rengini arkadaşlar. Ben genelde oyalarda modelleri yaparken zemin rengi kullanıyorum. Ama siz bu modelde yeşilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. İpimin numarası Kaplan 302 numara. Üzerinde kullanacağım renkler Altın Başak 292 numara, Altın Başak 465 numara, yine Altın Başak 24 numara ve yine Altın Başak 426 numara. Tığım da 22 numara arkadaşlar. Eğer tığınız çok eski, çok kullanılmış değilse 21 numara tığla da modelinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve yazmamda Reyyan marka, Reyon'un sezon ürünlerinden çok güzel bir yazma arkadaşlar. Tığ battımı da 2 zincir çekip tığladım. 22 numarayla tığladım arkadaşlar. Ve hemen size modelin yapım aşamasını anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Ben yine kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Size sıfırdan başlıyormuşsunuz gibi anlatıyorum. Herhangi bir tığ battısının içine ipimi sabitledim sık iğnesiyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane sıkı zincir çektim arkadaşlar. Altta 3 tığ battısı boşluk bırakıp dördüncünün içine sık iğnesiyle giriyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Yine 15 tane zincir çektim. Altta 3 tığ battısı boşluk bırakıp dördüncünün içine sık iğnesiyle giriyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 3 tığ battısı boşluk bırakıp dördüncünün içerisine sık iğnesiyle giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane zincir çektim. Altta 3 tane tığ battısı bırakıp dördüncünün içine sık iğnesiyle sabitleyip bir zincir çekip ipi koparacağım. Bu sıra hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
15 zincir çekip 3 tane tığ battısı boşluk bırakıp dördüncüye sabitliyorum. Hemen bir üst sıraya geçiyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle 15 zincir çekmiştik arkadaşlar. Hemen sık iğnesiyle giriş yaptım. 1 2 2 zincir çekip sık iğnesiyle sabitliyorum. 2 zincir çekip sık iğnesiyle sabitliyorum. 2 zincir çekip sık iğnesiyle sabitliyorum. 3 tane 2 zincir çekip sık iğnesiyle sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincir çektim. Sık iğnesiyle sabitledim. Şöyle uzun bir pıtırcık oldu arkadaşlar. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincir sık iğnesiyle sabitliyorum. Bu da 2 oldu. 8 zincir sık iğnesiyle sabitliyorum. 3 oldu ve son kez 8 zincir çektim ve sık iğnesiyle sabitledim. Şöyle 4 tane uzun pıtırcık yaptım arkadaşlar ve 2 zincir çekiyorum. Sık iğnesiyle kapattım. 2 zincir sık iğnesiyle kapattım. 2 zincir ve sık iğnesiyle kapatıyorum. 3 tane de 2 zincir çekip kapattım arkadaşlar ve bir sonraki 15'li zincirin içine giriş yaptım sık iğnesiyle. Tekrardan 2 zincir kapatıyorum. 2 zincir kapattım. Ve 2 zincir kapattım. 3 tane oldu arkadaşlar. Burada yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincir sık iğnesiyle kapattım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincir sık iğnesiyle kapatıyorum. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7 ve 8. Sık iğnesiyle kapattım. 3 oldu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Son kez 8 zincir çekip sık iğnesiyle kapattım. 4 tane uzun pıtırcık yaptım arkadaşlar. Ve yanına da 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım ve 2 zincir kapattım. 3 tane de bundan yaptım arkadaşlar şu şekilde. Ve hemen sık iğnesiyle yine 15 zincirli yuvanın içine girip aynı şekilde devam edeceğim. Ben bir zincir çekip burada ipi koparıyorum arkadaşlar. Size hemen altı bir göstermek istiyorum. Modelin zemini bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Hemen renkli kısma geçiyorum. İpimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Hemen modelimi alıyorum. Şöyle modelimizi de kurarken bir tanesinin üzerine yapacağız. Bir tane boşluk bırakacağız arada. Tekrardan yine bir tane yapacağız. Bir tane de arada boşluk olacak arkadaşlar. Hemen anlatıyorum. Yukarıda 4 tane uzun pıtırcık yapmıştık. Birincisini bırakıp ikincisinin içerisine girdim. Sık iğnesiyle ipimi sabitledim. Burada 8 zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Fıstık topluyorum arkadaşlar. Girdim ilmeğimin altına. Dibinde zincir çektim. 1 girdim. Zincir çektim. 2. Girdim ilmeğin altına. Dibinde zincir çektim. 3. Girdim ilmeğin altına. Dibinde zincir çektim. 4. Tekrardan girdim zincirin altına. Dibinde zincir çektim. 5. Girdim zincirin altına. Dibinde zincir çektim. 6. Girdim ilmeğimin zincirimin altına. Dibinde zincir çektim. 7. 8 9 10 11 12 13 14 15 ve 16. 16 tane fıstık dolgusu topladım arkadaşlar. İpimi tığıma aldım. Tüm ilmeklerin içerisinden sıkıca şöyle tek seferde geçtim. Fıstığımı da sıkılıyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki 8 zincirli yuvaya sıkıca sabitliyorum fıstığımı.
Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane zincir çektim arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum fıstığımı ters yüzüne. Fıstığın ortasına giriş yapacağım arkadaşlar. Ortasından girdim. Bu 11 zinciri şu şekilde sabitledim. Burada 8 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincir çekip şöyle düz yüzüne döndüm modelimin. Şu 11'li zincirin içerisine sıkıca sabitledim. Bir tane uzun pıtırcık yaptım arkadaşlar. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincir çektim. Tekrardan zincirin içerisine girdim. 2 oldu. Yine 8 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Ve zincirin içerisine girdim arkadaşlar. 3 tane uzun pıtırcık yaptım. 8 zincir çekip 3 tane uzun pıtırcık yaptım arkadaşlar. Ve devamında 2 zincir çekip kapattım. 1. 2 zincir çekip kapatıyorum. 2. 2 zincir çekiyorum. Kapattım. 3. 2 zincir kapattım. 4. 2 zincir kapatıyorum. 5 ve 2 zincir sık iğnesiyle kapatıyorum. 6. 6 tane de 2 zincir çekip kapattım arkadaşlar. Ve sık iğnesiyle de en dipteki krem yuvanın içerisine motifi sabitleyip bir zincir çekip ipi artık koparıyorum artık. Modelimin yapım aşaması bu şekildeydi arkadaşlar. Tüm renklerini ekleyince bence çok güzel bir model oldu. Yapmaya değer, böyle çok tatlı duruyor. Çok da narin duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi aralarda bir tane bırakıp bir tane devam edeceğiz. Bir tane bırakıp bir tane devam edeceğiz arkadaşlar. Size şöyle de göstermek istiyorum. Modelimi çıkaracak olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.